ODTÜ'de sosyoloji bölümünde yüksek lisans ve doktora yapmış genç bir akademisyen arkadaşımız. Ee, ödül başvurusunu yaptığı çalışma zanaatın etnisite, toplumsal cinsiyet ve sınıf bağlamında çözülüşü, Türkiye, Mardin ve Trabzon'da altın ve gümüş işlemeciliği tezi, Ağustos iki bin on sekiz tarihli bir e, tez. E, aslında vakıf sekreteri olarak öncesinde ben tezleri e, Uğur Hocam burada okuma fırsatı buldum. Tezlere baktım. Çok etkilendiğimi de itiraf etmeliyim. E, ödülünü vermesi için ben vakıf başkanımız Yusuf Doğan'ı buraya davet ediyorum. Ee, arkasından da ödülü aldıktan sonra kendisinden Mehtap arkadaşımızdan zanaat ve e, modernleşme üzerine bir herhalde bize birkaç tane söz eder diye e, umuyorum.
Bize doğru döner misiniz?
Biraz daha öne gelin şey kalsın.
Ortak yaşam e, geleneksel hale getirmeye çalıştığımız Ortak Yaşam Vakfı tarafından Genç Bilim İnsanı ödül törenine geçiyoruz. Aslında e, John Lennon'ın şu sözü akla geliyor. Hayat siz planlar yaparken başınızdan geçenlerdir diyordu. Ee, biz planlar yapıyorduk iki bin yirmi yılı ödüllerini vermek için. Sonra pandemi süreci başladı. Biz bunu erteledik bu töreni. Ertelemeye devam ettik. Ee, ama bir türlü gerçekleştiremedik. Demek ki o kadar uzun süreli planlar yapmak gerekmiyormuş. Ee, daha uzun e, vadeli planlar yapmak gerekmiyormuş. Bu sonuç çıkıyor. Yani bir carpe diem vurgusu yapmıyorum ama sonuç öyle. Ee, değerli arkadaşlarım, vakfımızın üyesi ve gönüllüleri de olan Deniz ve Uğur Hoca.
Öncelikle ben teşekkür etmek istiyorum Ortak Yaşamı Geliştirme Vakfı'na e, bana bu ödülü e, layık gördüğü için. E, aslında bu ödül çok önemli benim için. Çünkü benim için ve Türkiye Akademisi için de böyle ödüllerin vermesi çok önemli. E, çünkü e, Türkiye akademik dünyası hepiniz biliyorsunuzdur. E, dogmaların ve baskıların yoğunlaştığı, aslında zeminin olduğu ama giderek sağlamlaştığı bir dönemden geçiyor. E, ve dolayısıyla bu tür ödüller, hani eleştirel çalışmalara verilen bu tür ödüller çok kıymetli. E, bizim gibi bağımsız araştırma yapan e, öğrencileri e, ve araştırmacıları motive eden araştırmalar bunlar. E, birazcık benim araştırma e, konuma değinmek istiyorum.
Ben aslında zanaatın böyle bilindik bir hikayesi vardı. Yani kaybolan meslekler, kaybolan zanaatlar ve hani gittikçe şeyini, gücünü kaybeden bir üretim biçimi olarak bilinir. Ama ben bu hikayeyi bir tarafa koyup Trabzon ve Mardin'de altın ve gümüş işlemeciliği üzerine bir araştırma yaptım. Ve burada zanaatın toplumsal cinsiyete, etnisiteye ve sınıfa dair nasıl bir çözümde yaşadığını araştırmaya çalıştım. E, ve bu araştırmada farklı bir zanaat hikayesi hani ortaya çıktı. E, hani modernleşmeyle etkisini zaten biliyoruz. Modernleşme e, ilerledikçe, ileri modern seviyeye geçtikçe teknolojik ilerleme e, son evresine doğru geldikçe, makineleşme oldukça zanaatın e, çözüldüğünü zaten biliyoruz. Böyle bir hikayeye sahibiz. Ama benim hikayemde daha özgün olan şey e, etnisitenin ve toplumsal cinsiyetin e, ve sınıfsal e, e, sınıfsal yapıların nasıl değiştiğini e, anlamaktı. Birazcık özgün olan tarafı buydu. E, ve bunun hikayesini çıkardım. Tabii etnisite dediğin, deyince e, zanaatın aslında bu altın gümüş işlemeciliğinin e, Mardin'de e, tabii ki Süryanilerin ve Ermenilerin elinde olduğunu, Trabzon'da da keza Ermenilerin elinde olduğunu ve bu hikaye nasıl değiştiğini, yani şu anda kim e, bu zanaatı yapıyor e, ve bu zanaatın asıl sahiplerine ne oldu? E, bu, bu soruyu sorarken tabii ki bir Türkiye tarihine bakıyoruz. Türkiye'deki işte politik değişmeler, ekonomik değişmeler ve tarihi e, e, süreçlerde bu zanaatlar, yani bu ustalar, bu zanaatkarlar e, ne oldu bunlara? Yani yaşamlarını kaybettikten sonra bu zanaat el değiştirdi mi yoksa onlarla beraber gitti mi? Birazcık onu araştırdım. Sonra tabii zanaatın hep aklımıza e, yani zanaatkar deyince e, bir erkek imgesi geliyor. Yani hala
Sayın Vekilim, maskeyi bir, bir, bir dakikalığına maskenizi çıkardım, resim alalım.
Ben çıkardım en başında.
Sağ olasın.
Sayın Vekilimiz için istedik ama.
Tamam.
Evet.
Olanlar da hep beraber.
Sağ olun.
Tamam.
Konuşma için.
Sizi tekrar mikrofona.
Merhaba herkese. Aslında ilginç bir tesadüf. Ali Bey'e de söyledim. Birleşik Haziran deneyiminden sonra tekrardan e, onunla karşılaşmak güzeldi. Aynı e, hareketin içerisinde bir süre bulunmuştuk. E, öncelikle Ortak Yaşam Vakfı'na ben de teşekkür etmek istiyorum. E, Değerlendirme Komitesi'ne, e, Yönetim Kurulu'na ve tüm gönüllülerine. Yani burada tabii kişisel olarak e, bir ödüle layık görülmek güzel bir duygu.
Bunu zaten arkadaşlarım da bahsetti ama daha da önemlisi yine arkadaşlarımın vurguladığı gibi e, ürettiğimiz çalışmaların bilhassa e, Türkiye'de aslında eleştirel bir zemine oturan e, çalışmaların sizler tarafından kabul görmesi e, ve bir şekilde karşılık bulması daha da önemli diye düşünüyorum. E, şahsen e, kendi adıma bu ödülü aldığım için değil de yani o, o başka bir tarafa dursun. Aynı zamanda e, işlemeye çalıştığım direnişin e, burada e, e, karşılık buluyor olması benim için daha bir e, önem arz ediyordu. Buradan hareketle biraz çalışmamdan bahsetmek istiyorum. Çalışmam e, Türkiye'de yakın tarihte iki bin on beş yılının Mayıs aylarında başlayan ve e, Türkiye gündemini e, birkaç ay, birkaç bazı fabrikalar için ise bir, yaklaşık bir yıllık, e, bir yıl boyunca meşgul eden metal fırtına diye bildiğimiz e, süreci inceliyor. Aslında aynı dönemlerde ben yüksek lisansa e, kabul almıştım Boğaziçi Üniversitesi'nde. E, lisans eğitimimi tamamladıktan sonra yine aynı bölümde, siyaset biliminde. O günden itibaren e, bu olayı takip etmeye çalışıyordum. E, benim için bazı ilginçlikler barındırıyordu. E, bir Marksist devrimci olarak e, başlı başına bir işçi sınıfı hareketine ilgi duymamam zaten imkansızdı. Ve aynı zamanda bu işçi sınıfı hareketi e, Türkiye'nin son on yıllarının aksine e, militan, e, kendi göbeğini kendi kesebilen ve aynı oranda kitlesel bir hareket olunca tabii e, buna kayıtsız kalamazdım. E, yani politik açıdan bu şekilde özetleyebilirim e, bu e, çalışmanın çıkış e, serüvenini. Aynı zamanda akademik açıdan da e, şöyle bir iki tane e, noktaya temas etmek istiyorum. Yani Türkiye'de e, özellikle A K P dönemi çalışmalarına baktığımızda e, emek meselesinin e, göz ardı edildiğini, çoğunlukla göz ardı edildiğini, ana akım çalışmalarda ve hatta ve hatta kimi eleştirel çalışmalarda göz ardı edildiğini görebiliyoruz. E, bilhassa A K P'nin demokratikleştirir, Türkiye'yi demokratikleştirdiği iddiası taşıyan e, çalışmaların e, emek meselesini direkt teğet geçtiğini, görmezden geldiğini görüyoruz. Aslında Türkiye tarihine bin dokuz yüz seksenlerden itibaren emek penceresinden baktığınızda bir demokratikleşme pence-, e, resmi çizemezsiniz. E, hatta e, giderek otoriterleşen, e, yoksulların, emekçilerin, işçilerin e, giderek ağır çalışma koşullarına, sarı sendikal düzene mahkum edildiği bir e, süreç tarif edebilirsiniz.